Bulaşmadıkları Köfteci Yusuf kaldı arkadaşlar. Orada bulaştılar. Domuz eti var, domuz eti var diye. Ekşi'de gündem olmuş. Orada burada her yerde gündem olmuş. Ben kesinlikle inanmıyorum, itimat da etmiyorum. Köfteci Yusuf'ta çalıştım, kuryeliğini yaptım, mutfağına girdim. Yani her şeyini gördüm. Git adamlara de ki ben fabrikanı ziyaret etmek istiyorum. Adamlar onu da kabul ediyorlar. Bak o kadar açık ve şeffaflar. Zamanla zaten adama çökmeye çalıştılar. Bacağına sıktılar. Yani çoğu haber, git eski haberlere bak bulursun. Bundan önce de çok karalama kampanyası yaptılar. At eti var, eşek eti var diye. Köftesini beğenirsin, beğenmezsin. Hamburgerini beğenirsin, beğenmezsin. Bak o senin damak zevkinle alakalı. Ne bileyim geç gelmiş, öyle olmuş, böyle olmuş, şu olmuş. Bunlar çok ayrı bir şey. Ama adam Türk, Bursalı. Hani yüzlerce binlerce şube yapmış. Her yerde şubesi var adam. Bin olduğunu bilmiyorum. Hani afaki konuşuyorum. Şube yapmış. Her yerde gidiyorsun Köfteci Yusuf, Köfteci Yusuf marka olmuş herif. Ulan McDonald's bitti, K F C bitti, Popeyes bitti. Ben buralarda da çalıştım yani. Ne bileyim işte Burger King bitti. Sıra Köfteci Yusuf'a mı geldi? Yani bir de nerede dinsiz kitapsız var o eleştirmeye başlıyor. Ya böyle olmuş, ya böyle olmuş. Ulan git bir McDonald's'ı eleştir bakayım, bir başka bir firmayı eleştir bakayım. Nasıl olacak? Köfteci Yusuf'ta domuz eti var. Domuz eti daha pahalıymış bu arada, onu da araştırdılar. Garip, neyse ben Yusuf'tan bir çift köfte burger söyleyeceğim. Cheddarlı, görüşürüz arkadaşlar.